Dadvar Akif Abdurrahman Morca Fika Ulegistu Derbi Adıyaman'ı destekir Kahta Sporu Adıyaman Spor'u Kahta'yı peş Eriş Adıyaman Sporu Gol kontrol Kadar ceza Pozisyon ekipir Giri Gokşu derva Orta Kadar ceza Leden Gokşu Tori Barış Kılıç Avet Kahta Sporu Yek Sibir derbası peşi bu Dekaçı Lüdudu Gol dubarı tekranı Seri neden gol şut oraya? Her bir yer penaltı. Yeah, yeah, yeah. Ali Cemre atmaca, Lardema bir yer penaltı. Adı penaltı kazan Halil, neden kalavan? Yeah, yeah. Halil Bey postanı encamına gir. Yeah, yeah. Kalavan Onur, Gokşant Korneri. Devreye kemiği eksik bir kadıya. Demene devrede ümiti ekranı. Kağıt aspor bandorti. Kader cezay. Gok kontrol. Neden eki goleki behen pa. Ravuş butu 2-0. İsmail Palta. Goleki pırkaç duvarı eti ekranı. Dekapıncı yuhev. Her iş Adıyaman Spor'i. Orta. Kader cezay. Bergiri. Kaletti. Neden gol şut ori. Gole Adıyaman Spor'i hat. Hakan Doğan avet. Taka hafta yuhak. Paseki Bergiri. Kaleti. Bahri. Gokçutori. Jve gole çar da kapşuda. gol kahta spora. Siyamin hat. Bahri arslanlı. Taka hafta yuhak. Kefkoşu ki pırmazın. Beş bir kadıya kahta spor süsü. Adiyama spor yuhak. Sıkır şey. Sıkırı kuş تخم مملکت ما و یورد تخم بین، امگ بره ها بین. تا به یک کشته خوش کنن تن گویه ماجی، امن و هفول خو آدیامان لب برای خو آدیامان رو از ایچا خور و خوبی بخور رو الان نزول دیدم میشته کن. اما تو لج دعوی نوی پوزه کسی خوی نوی ماجی خوش بی. امیریا خود دوام دکنه لیک خلاص نویه. به ماچ که و ایشا خلاص نو و پیش ما ماچ بیز نخود گیا به وی اتمسفر به وی هوا اما و ماچ خو بگرن اما ویشی بقادینن نو کول به ویشی اینا بیا.